Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç buçuk numara şişim ile ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kenar ilmeğini öncelikle şöyle örmeden aldım. iki ilmeğimi düz yönden kestim, bir arttırdım. Bir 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 kestim, bir arttırdım. Çünkü modelin başında keserek başladım. Sonunda arttırmamı yapıyorum ve kenar ilmeğini örerek sıramı bitiriyorum. Arka yüzüne geldiğimde sırası gelen ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kaydırmalı bir model. Şöyle ikinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde işlemler hep aynı arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirmiş oldum. Şimdi ön yüze geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada arttırarak başlıyorum. Bakın arttırdım, kestim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Arttırdım, kestim. Arttırdım, kestim. Arttırdım, şöyle kestim. Bir arttırma, bir kesme. Bir arttırma, bir kesme. Bir arttırma, bir kesme. Sonunda herhangi bir şekilde kes, burada arttırma yapmıyorum. Çünkü başında arttırdım. Ve kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirmiş oluyorum. Arka yüze döndüğümde sırası gelen ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğini de ördüm. Böylelikle dört sıradan oluşan modelimi tamamlamış oldum. Şimdi buradaki sıramızı yapacağız. Yani burada bakın kenar ilmeğinden sonra bir kestim, bir arttırdım. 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 Bir kestim, bir arttırıyorum ve kenar ilmeğini örerek sıramı bitirmiş oluyorum. Bakın şöyle bir ajur ortaya çıkıyor. Şal, yelek şeklinde yapabilirsiniz. Ben şöyle kamera arkasında sizler için hazırlamış olduğum modelimi şöyle paylaşayım. Çok kolay, hızlı ilerleyen güzel bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.